Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Furkan bir şey diyecektim, ne diyecektim ama. He, bu arada
Kel, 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 kel.
Benim yeni şarkım 100 izlenirse Furkan kel olacak.
Şu güzel güzelim saçların hepsi gidecek zaten, yarı kel arkadaşlar. Buraya yanlışlıkla tıraş yaparken şey oldu. Bak. Arkadaşlar yayında değil şu anda. Bugün klip çekeceğiz, yayınlayacağız.
Adı ne biliyor musunuz?
Hevesim yok.
Hayır be.
Prim mi?
Prim. Şarkının adı Prim.
Çok prim kelime.
Adını bile söyledik size ya.
Şarkıyı söyleyin, biz onu istiyoruz.
<laughs>
Diyorlarmış bir de.
Derler. Bu video 10 izlensin.
Derler.
<laughs> Yok lan. Bu video 200 izlensin. Kel olacağım ben de. Zaten kel gibiyim ama daha <laughs> full olacağım, full.
Böyle full kendini.
200 izlenirse hadi görüşürüz, bay bay.